Sen harflerle, oyun hamurlarıyla harf mi yaptın kendine?
Ne?
A, B, C, D mi yaptın?
Ne yaptı le?
Anne mi yaptı?
Evet.
Sen bugün anneyle böyle oyun mu oynadın?
Evet.
Bravo Ali'ye.
Anne gitti.
Anne sana mama almaya gitti. Gelecek babacığım. Dedim ya sürpriz yumurta alacakmış sana. Onu almaya gitti. Ben vereyim mi onu?
Evet.
Tamam. Ah, çok iyi yaşa evladım. Al babacığım. Sen oyun hamurlarıyla oynamayı seviyor musun babacığım?
Evet.
<laughs> Zaten çok güzel duruyorlar Ali.
Bayağı iyi.
Evet, bayağı iyi duruyorlar evet.
Hiç düşmüyor bile.
Evet, bu kağıda ne yazdın Ali?
Hı?
Ben ailemi çok seviyorum. En sevdiğim hobim şarkı söylemek. Benim adım One Kayulu. En yakın arkadaşım köpeğim. Ali bunları anneyle birlikte mi yazdın?
Evet.
Tamam. Sen bugün anneyle çok oyun oynamışsın. Bugün anneyle Zuzu Park'a gitmişsin.
Evet. Ali ile soru soruyor.
He.
Soruyor.
Zuzu Park'ta L yok muydu?
Evet.
Orada bir arkadaşın olmuş galiba.
Hı?
Bir kız arkadaşınla birlikte oyun oynamışsın.
Soru baktı. Haka süzüttü.
He.
Haka süzüttü.
Arkadaş üzüldü mü?
Haka.
Harika kanat mı?
Evet.
Nerede arka kanat?
Düştü.
Düştü mü?
Evet.
Peki ne yaptınız? Arka kanatı almadınız mı?
Evet.
Bravo, aldıysanız sıkıntı yok babacığım. Ali bu hangi harf? A.
Bak sözü.
Ana! Ali kolum kesiyorsun Ali.
Bu yatmama hasta.
Ana Ali kolum niye kesiyorsun Ali? Çat. Çat. Tamam babacığım. Ali bu hangi harfti?
O ay Ali kocaman.
Evet. Ali konuşturmayayım mı?
Evet.
Ali oyun mu oynayacak? Tamam. Konuşturmayayım ben de babacığım. Şu anda ne yapıyorsun peki? Hamur mu kesiyorsun? Tamam Ali konuş.
Ben bir yapıyor.
Tamam babacığım yap bakalım. Ali E harfi nerede?
Nerede?
Bak orada bak. E harfi. E. Bu da A harfi. Ali'nin A'sı. Ali diyoruz ya. Ali'nin A'sı.
Bu
C. Babanın ismi Cumali. Yani benim ismim Cumali. Cumali'nin C'si.
Was? Cumali O
C. Evet doğru babacığım. <laughs>
Sen Bilmiyorum.
Baba bilmiyor. Ali çok biliyor.
A, B, C, D, E, F, C, S, I, D, D, R, V, Y, D, U, S, D, U, V, W, S.
Ha. Ha. Ha.
Sen bilmiyorsun, ben biliyorum.
Tamam babacığım, ben bilmiyorum zaten. Sen çok iyi biliyorsun. Baba yeni yeni öğreniyor. Hamuru mu kesiyorsun babacığım?
Hamur kesmiyor.
Ne yapıyorsun peki hamurla?
Ben gözüküyor.
Bak burada da K harfi varmış, F harfi varmış.
Hey, ne yapıyor?
Dur ben vereyim sana hamuru.
Ya, yine düştü.
Düştü mü? Yine mi düştü?
Evet.
Al babacığım. Biraz daha sakin oyna. Bak O harfi, O. O diyoruz ya. O harfi. Ali ben senin gibi yapamıyorum. Sen daha iyi yapıyorsun babacığım.
İsmi? Va.
Wow.
O.
Oo.
Sen bilmiyorsun.
Tamam babacığım, ben bilmiyorum.
Sen kocaman.
Tamam, ben konuşmayacağım babacığım. Ben çok konuştum değil mi?
Bu az. Bu az az.
Ağız mı?
Y, B, Y. D, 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 D,
<laughs> Ali alemsin ya. Çok güzel yapmışım babacığım.
E, C, D,
Mama mı yediriyorsun?
C, Evet.
Oo.
Yedi.
Evet. Bravo Ali'ye.
Yedi. Yedi.
7.
Yedi.
Şimdi ne yapıyorsun Ali?
Ben basıyorum, ben ateşte mamu.
Hamuru mu keseceksin?
Evet.
Aferin babacığım. Dırırırırı.